Ya Vedud, ey sevenlerin en yücesi, sevgisiyle kalpleri ihya eden Rabbimiz, kalbimizi sevgiyle doldur, öfke ve kibri içimizden silip götür, bize senin sevgini, sevdiklerinin sevgisini ve senin tarafından sevilmeyi nasip eyle. Ya Vedud, kalbimiz kırık, bazen sevgisizlikten, bazen yanlış sevgilerden. Senin sevgine muhtacız. Sevgiyi temizleyen ve ruhu arındıran, kalpleri birleştiren sensin. Bize merhametli bir kalp ver. Sevdiklerimize güzel davranmayı, onların değerini bilmeyi nasip et. Sevgiye muhtaç olanlara karşı bize bir kapı ol. İyilikle yaklaşalım, affedelim, şefkat gösterelim. Kalbimize seni sevecek kadar hayat, seni sevdikçe sevecek bir ruh üfle. Ey Vedud, sevdiklerimizi bize, bizi de sevdiklerimize hayırlı eyle. Sevginle kalbimizi yumuşat. Nefretin, kinin ve hasedin karanlığından bizleri uzak eyle. Sevgini taşıyan kullarından eyle. Sevgiyi sadece senin rızan için yaşayalım. Ya Gaffar, ey çokça affeden Rabbimiz! Günahlarımız belki boyumuzu aştı, hatalarımızın ardı arkası kesilmedi. Her defasında dönmem dediğimiz yerlere yine döndük. Ama biliyoruz ki sen gaffarsın, affı sonsuz, merhameti geniş olansın. Kalbimiz yorgun, ruhumuz yük içinde. Her düşüşümüzde senin affına sığınıyoruz. Her kalkışımızda senin rahmetine tutunuyoruz. Ey Gaffar, bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı affet. Unutkanlıklarımızı da utanıp söyleyemediklerimizi de bağışla. Bizi bağışla Rabbimiz. Çünkü biz senin kapından başka kapı bilmiyoruz. Ne affedenimiz var senden başka, ne de yargılamadan dinleyenimiz. Kalbimizdeki pişmanlığı kabul eyle. Gözyaşlarımızı şahit kıl tövbemize. Bizi tekrar tekrar bağışlayacak kadar merhametli olduğunu biliyoruz. İşte bu ümitle geldik kapına ya Gaffar. Tüm geçmişimizi senin affına emanet ediyoruz. Geleceğimizi de senin rahmetine. Affet Rabbimiz. Hem kendimizi affetmemiz için bize yardım et, hem de senin affına layık bir kul olmayı bize nasip et. Ya Gaffar, Ya Vedud, ey bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz, ey affı bol, sevgisi sonsuz olan Allah'ım, Kalbimizi kinle, nefretle değil, sevgiyle, affedicilikle yoğur. Dargınlıklarımızı gider. Affedemediğimiz ne varsa silip at kalbimizden. Bize senin kullarına karşı merhametli olmayı öğret. Sevdiklerimizle aramızdaki tüm kırgınlıkları sen onar. Gönlümüzü sevebilme ve affedebilme erdemiyle süsle. Ya Gaffar, geçmişimizdeki tüm karanlıkları affınla aydınlat. Ya Vedud, geleceğimizi sevginle yeşert. Bize hem senin affını hem de senin sevgini nasip et. Kalbimizi hem affedilenlerden hem de sevilenlerden eyle. Amin.